Ve Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın çiçeklerini takdim ediyorlar. Buyurun Sayın Başkanım.
Geç abi. Hasıl olan sevabı hasaten Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın ruhuna hediyeledik. Sen haberdar eyle.
Balıkesir'de sporun tarihsel ve kültürel önemini çok iyi biliyoruz. Geniş coğrafyasıyla bir sporcu kenti olması için de çalışıyoruz. Yağlı güreşler de atasporumuz olmasının ötesinde de en önemli kültürel değerlerimizden biridir. Kurtdereli Mehmet Pehlivan gibi bir cihan şampiyonu çıkarmış memleketimiz Balıkesir'in evlatları olarak onlara emanet ettikleri bu geleneği sonuna kadar sürdürmeye, büyüterek devam etmeye ve özlediğimiz altın kemere kavuşmak için mücadele ediyoruz ve kazanacağız.